Bence gerçeği öğrenmemiz gerek. O kan izleri, o kıyafetler ve oyuncaklar. Annemin o kuyuya neden gittiğini ve nasıl bir bağ olduğunu gerçekten çok merak ettim. Yani bu nasıl olur?
Annenin bir bağlantısı olduğunu söylemedim sana. Ama bir gizem olduğu kesin. Bu gece gördüklerimizi ailede bir başkasının bildiğini hiç sanmıyorum. Zain, bu sırrı çözmemiz gerek. Bu evde bir depo var mı Zain?
Evet var. Nereden çıktı?
Bence bir ara oraya da bakmalıyız.
Tamam. Yarın sabah gideriz.
Hayır Zain. Yarın herkes ayaktayken olmaz. Hemen şimdi gidip bakalım.
Sen delirdin galiba. Babam beni orada da yakalarsa eğer çiğ çiğ yer.
Peki. O zaman sen yat uyu. Ben yalnız giderim.
Hey buraya gel.
Allah'ım.
Ne oldu?
Sanırım ayağımı burktum.
Tamam sakin ol. Tamam tamam. Hadi otur şöyle. Tamam bağırma, sakin ol.
Çok acıyor. Hay Allah. Anne.
Şu anda annem de başka biri de buraya gelmez. O yüzden bırak ben bakayım.
Hayır Zain, yapma.
İyi peki. Kendin yap. Mutlu oldun mu?
Allah'ım.
<sighs> Hadi bırak merhem süreyim.
Hayır sağ ol. Ben kendim hallederim.
Bu arada ben de son 2 gündür seninle konuşmak istiyordum.
Ne hakkında?
Hatırlıyor musun? Geçen gün piknikte şeker kamışı suyu içmiştik. Karpuz yedik. Ve geceyi birlikte dışarıda geçirmiştik. O geceden sonra ben... Bak söyleyeceklerim seni belki biraz şaşırtabilir ama ben... İşin aslı ben...
Ne?
Ben çok... Burkulma işte böyle tedavi edilir.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Ağrısı dindi.
Biliyorum.
Şimdi az önce söylediklerinde ciddi miydin yoksa dikkatimi mi dağıtıyordun?
Nasıl istersen öyle anla. Dayısının bir tanesi.
Bhopal'den Mirhan, Alya'nın öz amcası.
Şimdi artık yengemin benden ve Bhopal'den neden nefret ettiğini anladım.
Barkat. Onun hakkında bir şeyler hatırlamak için kendimi çok zorluyorum abi ama yine de
Bu çok zor Zain. Çok uzun zaman oldu. Biz de çok küçüktük. Şimdi düşünüyorum da küçük bir kızı hayal meyal hatırlıyorum. Belki de o Barkat'tı. Birlikte oynardık. Ve sonra birden yok oldu. Nedenini anneme sorduğum zaman komşunun kızıydı, artık taşındılar demişti. Ben de çok küçüktüm. Ona bir daha sormadım. Yüzünü hatırlamaya çalışıyordum. Onun sesini, anlattıkları o şen kahkahasını, her şeyini. Herhalde o sıralar bana abi diyordu. Abicim, canım abicim diyordu.
evet biliyorum. Annem onun saçını ortadan ikiye ayırıp örüyordu.
<laughs> Birini sen çek diye, diğerini de ben.
Bugün burada olsaydı bize sürekli şantaj yapardı. Değil mi abi?
Bence de. İki abisi olmasının avantajını kullanırdı. Biz de onu şımartmak için hiçbir fırsatı geri çevirmezdik. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Nasıl olduğunu da. Yaşayıp yaşamadığını bile.
Hayır abi, o yaşıyor. Her neredeyse onu mutlaka bulacağız.
को मेरे यकीन ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Kardeşim iki abi olduğunu bile bilmiyor. Hiç kimse bunu bilmiyor. Hiç kimse. Kimse bilmiyor. Mirhan ona her ne dediyse, onunla kalıp kalmadığını bile ne yazık ki bilmiyoruz. Ben onu bulmadan ölmek istemiyorum. Sen inançlı birisin değil mi? Peki Allah neden bize bunu yaptı? Neden kız kardeşimi aldı? Onun suçu neydi ki?
Allah'ın neyi neden yaptığını kulların anlaması bazen zordur Zain. Allah insanları sınadığı zaman birçoğu bu arada inançlarını kaybeder. Ancak ben ne zaman sınansam ona olan inancım daha da çok artar Zain. Ve eminim ki Barkat her neredeyse Allah onu koruyordur. Ve Allah'ın rızasıyla kuyuya nasıl ulaştıysak Barkat'ı da aynı şekilde bulacağız.
Ki Barkat her neredeyse Allah onu koruyordur. Ve Allah'ın rızasıyla kuyuya nasıl ulaştıysak Barkat'ı da aynı şekilde bulacağız. Sabırlı ol. Zamanı geldiğinde tüm soruların yanıtları ortaya çıkacaktır. Hadi artık. Uyuyalım.
Benim uykum kaçtı. Uyuyamayacağım.
Seni nasıl uyutacağımı biliyorum. Gel. Otur.
Neden?
Otur dedim. Yatağa değil, yere.
Ne?
Yere otursana.
Ben masajdan hiç hoşlanmam.
Hayır, otur.
Ama saçım yağlanır.
Olabilir. Kişiliğine de yakışacak yağcı.
Ben duş yapmak falan istemiyorum şimdi.
Buna gerek yok.
Ama
5 dakikalığına kımıldamadan otursana. Önce saçlarını yağlayayım, sonra dırdırını dinlerim, olur mu? Senin yüzünden bütün programım alt üst oldu. Dırdırın için 7 ile 7.30 arasını ayırmıştım. Ama nedense artık bütün gün çeneni çeker oldum.
şu anda dırdır eden sadece sensin.
Evet, körle yatan şaşı kalkar değil mi? Bu huyun ne yazık ki bana da bulaştı. Ayat.
Abla, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abla bir şey mi oldu? Eniştem iyi mi?
Evet, o iyi. Neden sordun ki?
Aa, ben Rizvan'ı bilirsin. Hani şu Nefise yengenin kardeşi. Bana telefon etti. Ve Zain abinin bir kardeş desteğine ihtiyacı olduğunu söyledi.
Ancak 5 dakika geç kaldın. Şu anda uyuyor. Yarın seni aramasını söylerim. Rızvan çok ince düşünmüş. O iyi bir insan. Zeyn'e o kadar çok değer veriyor ki.
Abla ben şimdi kapatıyorum. Sabah seni ararım.
Tamam. Allah'a ısmarladık.
इश्क है।